9 ya da 7 aylık doğan insanoğlu hiç kurtulamaz sayılardan ömrünce. Hemen kilosu söylenir anneye, sonra boyu babaya belki. Aslında sadece bebektir önce.
Önceleri kaç günlük olduğu sorulur, sonraları kaç aylık ve sonunda bir yaşındadır işte. Sayılarla kucaklaşmanın birinci yılı kutlanır büyük bir hevesle, bir mum alevinde. Ve bu tekrarlanır bıkmadan, usanmadan her sene büyük bir itina ve hatta özenle.
Her an değişir sayılar. Kilo artar, boy uzar. Ayağın bile bir sayısı olur büyüdükçe. 3 yaşı kreş zamanını müjdeler. 7 çok geçtir ilkokul için. Serpilir insan 11'inde. Bu kısa gibi görünen uzun arada yine bir sürü sayı olur insan küçücük bedeninde.
Servis saati vardır her sabah mesela. Kahvaltı zamanı, öğle, akşam yemekleri, bir de